Yeniden merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Gülşah. Ee, biz uyandık, kahvaltımızı yaptık. Şimdi ben yatak odasını toparladım. Aslında bugün video çekmeyi düşünmüyordum ama evde otururken de boş boş ne yapayım derken dedim elime en iyisi alayım kamerayı. Hem sizinle sohbet edelim hem işleri yapalım. Böyle günlük hayatta neler yapıyoruz onlardan konuşalım dedim. Şimdi gördünüz zaten yatağımı topladım. Şimdi Adanın odasına gideceğim. Birazcık onunla oyun oynarım belki. Ee, üzerini değiştireceğim. Sonra bakalım gün neler getirecek bize. Yeniden merhaba kızlar, ben şöyle kahvemi aldım. Adayı uyuttum. Geldim. Ee, öncelikle kandiliniz mübarek olsun tüm Müslüman aleminin. Ee, hayırlı kandiller diliyorum. Şu mübarek günde oturalım, bol bol dua edelim. İnşallah e, durum daha vahim olmadan tez zamanda şu günleri atlatırız. Çocuklarımızla dışarıya çıkabiliriz. Birazcık yani korkusuz yaşayabiliriz, her şeyden önemlisi. Gerçekten stres yapmayalım dedikçe her gecede e, haberlere bakıyoruz ister istemez. Vaka sayılarının bir anda iki katına çıkması insanı korkutuyor. Dün, önceki gün doksan birdi, bir anda yüz doksan bir oldu. Şimdi üç yüz küsürleri geçti falan. Dün zaten beş tane kişi daha vefat etmiş. Allah rahmet eylesin, ailelerine sabır versin. Bir anda bu kadar artması gerçekten korkutucu ama e, tedbirli olacağız. Onun dışında yapabileceğimiz hiçbir şey yok. E, her zaman dediğim gibi.
Ee, ben dün şey yaptım. Video çekmedim. Hani birazcık video çekerken işte işimi yavaşlatıyor diye. Bütün evi e, şey yaptım. Çamaşır suyu. Bir leğenin içine çamaşır suyunu koydum. Sıcak su koydum. E, bezle tozları aldım. Ondan sonra ışıkları, kapıları, kapı kollarını, dış kapıyı, her yeri güzelce pencere önlerine sildim. Daha sonra yerleri de e, çamaşır suyuyla sildim. Normalde e, yüzey temizleyici kullanıyordum ama e, şey doktorlar ya sirkeyle ya çamaşır suyuyla silin dediği için ben de o tavsiyelere uydum. Çamaşır suyuyla sildim ki e, zaten Vileda'yla sildim yerler ama tozları falan alırken ellerim mahvoldu. Gerçekten şöyle size göstereyim. Zaten belli de oluyor. O kadar çok acıyor ki ellerim. Anlatamam. Bayağı çatladı. Pütür pütür oldu böyle. Çok garip. Çok ağrıdı dün elim. Ama temizledim. En azından her yer tertemiz. Ee, kahvemi içtikten sonra bir evi süpüreceğim. Gerçi adada uyuyor, süpüremeyebilirim ama uyandıktan sonra artık. Ee, öğle yemeği olarak da adayla kendime bir tarhana çorbası yapacağım. Böyle bol sarımsaklı. Bugünlerde bağışıklığımızı güçlü tutmamız gerekiyor. Böyle ki normalde de ben sarımsak, e, soğan yemeklerden eksik etmem. Ada ek gıdaya başladığından beri ona da hani ayrı yaptığım yemeklerde bile her zaman muhakkak sarımsak koyuyordum. Ee, hem doğal antibiyotik hem de güzel bir lezzet katıyor sarımsak. Ben çok severim. O şekilde bir de günde on beş dakika bütün her yerin pencerelerini açıyorum üst taraftan. O şekilde evi havalandırıyorum. Siz de yapıyorsunuzdur muhtemelen.
Kızlar ben şimdi mutfağa geldim. Ee, söylemiştim zaten tarhana çorbası yapacağım diye. Biraz fazla yapacağım. Akşam da yeriz. Tam oturuyordum içeride, kahvemi içiyordum. Baktım Adanın odasına tıkır tıkır sesler geliyor. Sessizce bir gittim. Ben yatırmıştım yatağına ama tabii o uyumamış. Orada oyun oynuyormuş. İyi dedim, madem kalk uyumayacaksa şey yapalım. Çorba yapayım ben, çorba yiyelim dedim. Hemen tabii sevine sevine kalktı. <laughs> Neyse artık zaten saat de geçti. Böyle e, geç saatte uyuyunca da akşam uyumak bilmiyor. Dün gece ikide uyudu. ikide uyutmaya çalışırken bile hüngür hüngür ağladı. Ben uyumayacağım, uykum yok falan diye. Ama gözlerini ovuşturuyor yani o kadar uykusu var. Zar zor uyuttum. O yüzden şimdi uyumasın bari, akşam daha erken uyur. Ben de zorlamadım. Şimdi tarhana çorbası için şöyle iki büyük diş sarımsağı döveceğim şu havanda. Hı. Ee, şurada tarhanam var kızlar. Bu tarhanayı kayınvalidem yapmıştı. Bu salçayı da kayınvalidem yaptı. Bu galiba e, biber salçasıyla domates salçası karışık. Şimdi birazcık tencereme sıvı yağ koyacağım. Birazcık da tereyağı koyacağım. Bu tereyağı da şeyden geliyor, e, köyden geliyor. Kayınvalidemlerin köyünden. Ben normalde tereyağını pek sevmiyorum çünkü çok ağır kokuyor bazıları. Ama bunda hiç öyle bir kokusu yok. Çok böyle hafif bir tereyağı. Çok da lezzetli. Şimdi bu birazcık erisin. Hatta göstereyim size tereyağını. Şu. Şöyle. Bu kadar büyük bir tereyağı. Böyle buzluğa koyuyorum. E, lazım oldukça indiriyorum aşağı. Bir kavanoz, normalde şey kaseye falan koyuyorum, kapaklı kaseye. Oradan kullanıyorum. Sonra oradaki bitince tekrar böyle e, çıkarıp çıkarıp kullanıyorum. Ben normalde tereyağım bitti zannediyordum. Varmış meğer böyle şey e, diğer şeylerin arkasında kalmış. Sebzeleri falan buzluğa koydum. Etlerin, kıymaları falan arkasında kalmış. Ben bitti zannediyordum. Şimdi şöyle. Hatta çok az daha yağ koyayım çünkü ben bunu biraz fazla yapacaktım. Heh.
Tarhana da tam şey, şifa kaynağı. Ben normalde çok sevmem yani. Hani şu on yıl tarhana çorbası içmesem, ay bir tarhana çorbası olsa da içsem demem ama işte adayla birlikte biz de alıştık. Ona yedirelim falan derken mesela şey, e, brokoliyi eşim hiç sevmiyordu. Böyle adaya yedirmeye çalışırken yiye yiye o da alıştı. Bir ara evimizde hiç brokoli eksik olmuyordu. Tabii ondan birazcık sıkıldık. Bayağıdır almıyoruz. Tarhana çorbası da bende öyle oldu. Adayı yedirmeye çalışırken biraz biraz ben de yiyorum işte onunla birlikte. Yoksa hayatta yemem yani. Şöyle şey koyuyorum. Sarımsak koydum. Yakmadan sarımsağı şöyle iki tur çevireceğim. Sarımsak kokusu çıkana kadar. Çünkü sarımsak da tereyağı da hemen yandıkları için fazla kavurmaya gerek yok. Şöyle de yakınlaştırayım size. Ada da içeride oyun oynuyor. Hemen bir kaşık alayım. Makineyi boşaltmadım.
Anne. Anne.
Dur anneciğim. Bulaşık makinesini boşaltmamıştım. Zor buldum. Şöyle.
Anne.
Bir yemek kaşığı kadar salçamı ekledim. Efendim bir tane. Artık çocuklar evde sıkılmasın diye ne yapacağımızı şaşırdık valla. Sürekli boyama yapıyoruz. İşte oyun hamurlarıyla oynuyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Ama yok, sıkılıyorlar. Ee, dün artık o kadar sıkıldı ki evde şey yaptık. Dışarıda çıkamıyoruz. Scooter'ı vardı. Aldım onu da şeye, banyoya soktum. Güzelce bir her yerini yıkadım. Evde onu sürüyor şimdi. Şöyle bir, iki, efendim anneciğim. Üç, beş yemek kaşığı tarhana koy. Şöyle güzelce çözdüm tarhanamı. Normalde sıcak suda da bekletiyorum aslında ama e, çözülmesi için tarhananın. Hem bu o kadar e, kalın bir tarhana değil. Hem de şey, ada uyumadığı için aceleye geldi. Hemen beklemeyeyim yapayım diye. O yüzden şimdi suyumu koyuyorum. Bu su yeterli gelmeyecek tabii, az gelecek çünkü bayağı koydum tarhanayı da akşama da yeriz diye. Şöyle.
Ana benim ama.
Tamam bir tanem. Git içeride ye.
Tamam. Eve bir de şey.
Tamam. Şimdi kızlar baharatlarını ekleyeceğim. Bunun için aslında kayınvalidem baharatlarını falan koymuştu ama ben yine de işte nanesinden birazcık birazcık pul biber, karabiber ekliyorum yine de. Nane özellikle çok güzel bir tat katıyor. Çok azıcık bir karabiber koyacağım. Daha sonra şöyle nane koyacağım.
Anne.
Efendim bir tane.
Yaşım yemedim, yaşını da yemedim. Yaşını yaşını da.
Keseyim mi oralarını?
Evet.
Tamam.
Bunu yıka.
Tamam anneciğim. Ben onları hep yıkadım anne. Ada sürekli gidip gelip elma istediği için bir de işte bu virüsten dolayı dışarıdan gelen bütün meyveleri güzelce yıkadım.
Bunu,
Masanın üstünde bir kaseye koydum. Ada gidip geldikçe oradan alıp alıp yiyor can istedikçe.
bunu yap, bunu, bunu yemedim, bunu, bunu da yemedim.
Tamam anneciğim, dur orayı keseceğim.
Bir yıka anne. Bir de yıkıyor.
Tamam anne. Şöyle bu şey yaparken. Ver anne.
Yaşını yemedim, iki de yemedim ama bir de yıkama.
Şurasıyla şurasını kes diyor da. <laughs> Oralarını keseceğim şimdi.
Ama bir de yıka.
Yıkayayım mı bir de? Tamam. Yıkamıştım ama bir daha yıkayayım hadi.
Tamam.
Hı. Al bakalım. Al aşkım. Ama skuterına binerek yeme anneciğim. Düşersin öyle.
Tamam. Bilmiyorum.
Tamam. Şöyle mis gibi oldu tarhanam gerçekten. Bunu şimdi biz birer kase adayla birlikte yeriz. Akşama da kalır zaten bunda. Ama akşam yemeği bunun yanına ne yapacağımı hala karar veremedim. Biraz aslında et vardı. Ee, etle fırında bir yemek mi yapsam diyorum ama sebze böyle patatesli falan. Belki öyle bir şey yaparım. Bilmiyorum. Ada da eti pek fazla sevmiyor. Böyle çiğniyor, çiğniyor, çiğniyor. Onu bir türlü yutmuyor. Sakız gibi yapana kadar. Et yemeğine pek yanaşmıyorum aslında ama et de yememiz gerekiyor. Neyse ondan bir şey yaparız artık yanına da. Belki pilav yaparım, bir makarna yaparım. Ya da bulgur pilavı yaparım. Şöyle kaynayana kadar. Hani şu salçamı falan kaldırayım. Tarhanam da az kaldı. Şöyle bir kaşıklık falan. Ve kapatmadan son olarak şöyle size çorbamı da göstereyim.
Ben kendimkinin içine biraz limon koyayım. Boğazım da ağrıyor zaten kaç gündür. Tam bademciğimin üzerine bir yara çıkmış. Bir hafta oldu geçmedi. O kadar acıyor ki. Şey yapıyordum. Ee, zencefil,
Anne.
bal yapıyordum. O biraz aslında iyi gelmişti ama tam geçti diye bıraktım.
Anne. Anne.
Tekrar
Anne.